Hepinize merhaba, mutlu bir hafta geçirmenizi temenni ediyorum. Başakşehir ligin bitimine bir hafta kala şampiyonluğunu ilan etti. Matematiksel olarak dün kazandı, Trabzonspor kaybetti. Tabii kazanması halinde Trabzonspor'un alacağı sonuçtan bağımsız bir biçimde zaten şampiyonluğunu ilan edecekti. Şimdi pandemi sonrasında iyi çalışan bir sistem takımı olan Başakşehir'de başta teknik direktör Okan Buruk olmak üzere futbolcuları, kulübü içinde futbol takımında çalışanların hepsini kutlamak lazım. Hepsinin emeği var. Dolayısıyla e, bu haliyle onlar için hak edilmiş bir şampiyonluk ama diğer taraftan baktığımızda Başakşehir'in şampiyonluğu dört büyük takımın içine düştüğü durumu da net bir biçimde görmemizi sağlıyor. Yani Başakşehir'in şampiyonluğunda tek faktör Başakşehir'in ortaya koyduğu toplam performans değil, e, ligi uzun süredir domine eden takımların aslında ne kadar kötü yönetildiğini, teknik direktör performansı açısından da ne kadar aşağıda olduklarının net bir göstergesi. Bence Türk futbolu bu açıdan da sorgulanmalı. Yani bunu bir gelişim olarak algılamıyorum ya da Türk futbolunda büyük bir devrim olarak, çünkü çok abartılı bir kavram. E, kesinlikle öyle algılamıyorum ama konjonktürel bir durum ve e, büyük takımların içinde bulunduğu çıkmazı ve kötü yönetiliş, yönetiliyor olmalarının e, net bir göstergesi olarak algılıyorum. Böyle değerlendirmekte fayda var. Başakşehir'e hem Avrupa Ligi'nde Kopenhag'da oynayacakları rövanş maçında başarılar dilerim. Önümüzdeki sene de Şampiyonlar Ligi'nde gruplarda Türkiye'yi doğrudan temsil edecekler. İyi bir temsil örneği vermelerini temenni ediyorum. Galatasaray'da Selçuk İnan futbolu bıraktı ve teknik heyette yer alacak. Bunu net bir biçimde Göztepe maçından sonra açıkladı. Bu iki olasılıktan iki olasılığı vardı. Bu iki olasılıktan bir tanesinin gerçekleşeceğini zaten geçen hafta duyurmuştuk. Mehmet Altıparmak Hatay Teknik Direktörü kendisiyle yaptığı e, konuşmayı bize aynen aktardı Radyospor'daki programımızda. E, demek ki Galatasaray'da yetkililer, Fatih Hoca, yönetim, futboldan sorumlu kişiler onun bir sene daha devam etmesini uygun bulmadılar ve e, teknik heyette antrenör olarak e, görev yapmasını uygun buldular. Böyle olacak. E, Levent Şahin'le birlikte teknik ekipte yer alacak. Peki Ümit Davala ne olacak? Ümit Davala da devam edecek mi? Normalde Fatih Hoca devam etmek istiyor ama Ümit Davala'nın halihazırda Alanyaspor'la yaptığı görüşmeden olumlu sonuç aldığı ve Alanyaspor'un teknik direktörlüğü konusunda bir prensip anlaşmasına vardıklarını biliyoruz. Bu konuyu da duyurmuştuk. Hem YouTube kanalımda duyurdum hem de e, Radyospor'da yaptığımız programlarda. Ancak Fatih Hoca buna çok sıcak bakmıyor. Yani Fatih Hoca Ümit Davala'nın bir süre daha kendisiyle devam etmesini istiyor. Bu nedenle e, bu anlaşmada bir geri adım atılabilir mi? Böyle bir olasılıktan söz edebiliriz şu an itibariyle ama Ümit Davala'nın da tek başına takım çalıştırma arzusu olduğunu biliyoruz ve bence e, çalışırsa başarılı olabilir. Çünkü yeterli futbol bilgisine sahip. Ayrıca Ümit Davala e, gerçekten disiplini e, sağlayabilirse, disiplinli bir çalışma uygularsa başarılı olabilir. Çünkü e, Alman futbol ekolünden geliyor. Almanya'da doğdu, büyüdü ve üst düzey futbol oynadı Galatasaray'da, sonrasında Milan'da. Şimdi bir başka mesele Beşiktaş. Beşiktaş'ın transfer çalışmaları devam ediyor. Bence Beşiktaş Beklenenin aksine çok sağlam transferler yapacak. Onlardan bir tanesi de orta sahaya olacak. Defansif oynayabilen sürpriz bir ismi gündemine aldığını biliyorum Beşiktaş'ın. Ve çok önemli bir transfer yapacak bu anlamda. Sergen Yalçın da buna işaret etti. Çünkü en az dokuz on tane oyuncuya ihtiyacımız var derken takımı bütün bütüne yenilemekten bahsediyor Sergen Yalçın. Bununla birlikte genç oyuncuları da kadrosuna katacak Beşiktaş. Onlardan bir tanesi Cenk Özkacar. Geçen hafta söylemiştik, Altay'la Trabzonspor Cenk'in transferi konusunda anlaştı ama Cenk'le ve Cenk'in temsilcisiyle Trabzonspor anlaşamadı. Şimdi Beşiktaş bu hafta bir görüşme yapacak. E, Altay'a sanırım Altay'ın Trabzonspor'la anlaştığı rakam üzerinden teklifini iletecek. E, Cenk'le de e, anlaşma olasılığının yüksek olduğu bilgisini aldım. Bakalım gelişmeler neyi gösterecek bize. Bunu hep birlikte göreceğiz. Bu arada e, Trezeguet Aston Villa'nın küme düşmesi durumunda oradan kiralık olarak çıkma hakkına sahip. Trezeguet'in ben e, Galatasaray'a gelme olasılığının kiralık olarak tıpkı Fulham'dan serinin geçen yaz geldiği gibi kiralık olarak Galatasaray'a gelme olasılığının yüksek olduğunu biliyorum ve düşünüyorum. E, çünkü zaten e, burada açık kanıtlar var ortada. Mbaye Diagne, Diagne ya da Cagne diyorlar. E, Galatasaray'ın sözleşmesi olan bir futbolcusu ve Galatasaray'da oynamaya başlayacak yeniden e, yeni dönemle birlikte. O bir paylaşımda bulundu ve Trezeguet ile buluşuyoruz dedi. Yani Kasımpaşa'da olduğu gibi bu kez Galatasaray'da bir araya geleceklerini ifade etti Mbaye Diagne. Bu da önemli bir gelişme olarak dikkat çekiyor. Galatasaray'da ayrıca Arda Turan konusunda çok büyük problem yaşanacağı kanaatinde değilim. Galatasaray'ın kaleci arayışları çerçevesinde bir numarada Volkan Babacan var. Eğer Başakşehir'le anlaşılırsa ki bugün Volkan Babacan'ın menajeri Ahmet Bulut'la bu durumu görüştüm. Hem Arda'nın hem Volkan Babacan'ın menajeri. Her ikisiyle de ilgili yeni bir gelişme olmadığını, şu an itibariyle somut olarak söyleyeceği herhangi bir söz olmadığını ifade etti. Dolayısıyla şu an itibariyle bir gelişme olmamakla birlikte önümüzdeki günlerde her iki futbolcuyla ilgili somut gelişme olacağını düşünüyorum. Hüseyin Çimşir'le Trabzonspor yola devam eder mi? Bence etmez. Trabzonspor'un şu an itibariyle yerli teknik direktörler arasında ön plana koyduğu iki isim var. Bunlardan bir tanesi Abdullah Avcı, bir diğeri de Kemal Özdeş. Her iki teknik direktörü de düşünüyor Trabzonspor ama yabancı teknik direktörler de önerildi Trabzonspor'a. Yabancı teknik direktörler üzerinde de düşüncesi var. E, bu konu netleşmiş değil. Önümüzdeki günlerde çok daha net konuşabiliriz ama net olarak söyleyebileceğimiz şey, Türkiye'den baktığımızda Trabzonspor'un yeni dönemde çalışacağı iki yerli teknik direktör var. Bunlardan bir tanesi Abdullah Avcı, bir diğeri Kemal Özdeş. Bu iki isim üzerinde düşünüyor Bordo Maviler. Filip Novak'ın ben Trabzonspor'da yeni sözleşme imzalayıp kalacağı e, kanaatindeyim. Nitekim bu yönde bir açıklama yaptı son Konyaspor maçından sonra ama bazı kaynaklarda diyorlar ki menajerleri onu ikna etti ve Fenerbahçe'ye söz verdi. Bilmiyorum gerçek bu mu ama benim inancım hala Filip Novak'ın Trabzonspor'da kalacağı yönünde. Şimdilik sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.